Evet, herkese selamünaleyküm. Aracımız Volkswagen Crafter 2020 sonrası. Bunlarda kronik arıza olan debriyaj yayı kırma olayı var. Sık sık kırıyor bunu. Şu parça. Debriyaja bastığın zaman, bas bırak yaptığın zaman çak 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 ses yapıyor. Bunun değişimini göstereceğim inşallah. Hep beraber göreceğiz. Evet. Pedallarımızı söktük. Aslında ben dağıtmadan önce söyleyecektim ama unuttum onu. Nasıl söküleceğini. Ben buradan izah edeyim, tarif edeyim. Bu fren pedalıdır. Buna işimiz yok. Debriyaj budur. Debriyajın üzerinde şöyle yakından göstereyim. Açık ve kapalı konumları var. Yani burada işaretler var. Buraya geldiğinde açık olacak. Burada kapalıdır. Yani şu anda kapalı bu. Bu çizgideyken kapalı. Şurada ok işareti var. Bu ok işaretini buraya getireceğiz. Şurada kilitleri var. Bu kilitleri böyle kaldırıyoruz. Kaldırdıktan sonra çevireceğiz şunu. İki elle yapmam lazım ki bunu yapabileyim. Onaylayanla çeviriyoruz bunu. Açma yönünde. Hafif açıp kilitlerini kaldırıyoruz. İki tane kilidi var. Kilidini açtıktan sonra bunu tamamen çeviriyoruz. Burada ok işareti açmaya olan denk geldi. Açmaya denk geldi. Yani bu buradaki işareti. Buradaki kapalıydı. Burada şimdi açığa denk geldi. Bunu arkasına vuracağız. Çıkacak bu. Şöyle. Şunu çıkarıyoruz. Bir de şurada debriyaj merkezine geçen pimi var. Bunu da tıklayıp arkadan çıkarıyoruz. Biraz sıkıdır. Tornavida getireceğim.
Bunu da buradan çıkardıktan sonra pedalı alıyoruz. Sonra buradaki yay boşa düşüyor. Yani bu sıfırdır. Ben biraz önce taktım bunu. Kırık olan budur. Bu buradan bu şekilde geliyor zaten sıfırı. Böyle bırakıyoruz buranın içine. Sonra pedalı şu beyaz tapaların düşmemesine dikkat ediyoruz. Bunlar düşerse düşebiliyor, gevşektir. Yani sök tak yaptığında düşebiliyor. Dikkat edeceğiz düşmesin diye. Düşerse pedal takınca yan yatabiliyor, gevşek oluyor. Sonra yayımızı taktıktan sonra pedalı yerine yeniden takıyoruz. Bujiyi takıyoruz. Şunu gene açık konumundayken takıyoruz. Tam yerine denk gelmesi lazım oturabilmesi için. Oturduktan sonra gene sıkıyoruz. Çat sesi duyuyoruz. Bu sesi duyacağız. Oturduğundan emin olmamız için. Sonra şuradaki pimi de deliğine denk geldiğinden emin oluyoruz. Bunu da iki tıklamayla oturtuyoruz. Zaten bu da kilitlidir. Yerine geldi mi kapanıyor. İşlem bu kadar.